Şov. Petkovic. Çevirdi içeri, bir şut, kaleci uzandı. Ampem. Attı çalımını. Ampem vuruyor, kaleci uzandı, ikinci pozisyon. Serdar uzanamıyor. Petkovic. Karşısında rakip var. Oynadı Tayfur'a. Tayfur Bingöl. Aradan Rivas'a doğru. Rivas. Tayfur oynadı. Tayfur Bingöl. Tayfur'un şutu ve gol! Tayfur Bingöl atıyor. Kocaeli öne geçiyor. Petkovic tekti, savunmaya çarptı. Petkovic bir kez daha vurdu ve gol! Kafasıyla atıyor, mükemmel atıyor Petkovic. Serdar Gürler. Draguş oynadı. Deniz Draguş Ampem'e. Ampem vuruyor ve gol! Ampem attı, durum 2-1 oldu. Rivas. Girdi ceza alanına. Rivas oynadı Tayfur'a. Tayfur Bingöl.
Deniz Draguş. Ampem. Ampem girdi ceza alanına. Seseler, Demirbay. Ampem. Seseler vuruyor, kaleci uzandı. Draguş. Deniz Draguş. Draguş'un şutu, kaleci uzanıyor. Orta geldi. Bekletmeden bir şut dışarı gidiyor. Kerem Demirbay. Draguş'a. Deniz Draguş sıyrıldı. Draguş. Draguş vuruyor ve maçta beraberlik. Gol gol gol. Durum 2-2. Tayfur Bingöl. Tayfur vuruyor, kaleci uzandı. Orta geldi. Kafa vuruşu, savunma son anda. Pozisyon devam ediyor. Düzeltti Petkovic'e. Serdar Gürler. Serdar girdi ceza sahasına. Serdar Gürler vuruyor ve gol! Kalecinin bir anlık hatası gole mal oldu. Serdar attı. Ceza sahası içinde bir şut dışarı çıkıyor. Ampem. Ampem çekti. Emre Akbaba vuruyor, kaleci uzandı.
Sesler. Sesler vuruyor ve gol! Harika gol! Mükemmel bir gol Sesler'dan! Maçın fişini çekiyor Sesler. Tayfur Bingöl bıraktı içeri Petkovic. Keita'ya. Bir kez daha Petkovic. Petkovic'in önünde ve maçta son düdük geliyor. Ve Eyüpspor aldığı bu galibiyetin ardından 11. sıraya yükseliyor 9 puanla. Kocaelispor FIFA 25 futbol simülasyon oyunumuzda bu haftada puan alamıyor ne yazık ki ve 18. sırada olduğu yerde kalıyor. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Kanalımıza like atıp abone olmayı unutmayalım. İyi akşamlar.